Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımdan gelen doğum günü hediyeleri, doğum günü hediyelerine bakıyoruz. Ablanızın altı Şubat doğum günüydü. Aynı zamanda deprem. Anne. Annem ee, görürsünüz, anlatacağım. <laughs> Bir dakika. Kalemliğim nerede benim ya? Var ya. Yani hiç bu kadar hediye almamıştım. Hepsine buradan teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Nerede o ya? Buraya koymuştum. Hı. Şimdi. Şimdi şimdi.
Şimdi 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 mi şimdi şimdi. Kızlar güzeller Instagram'da beş kız bir odada istek varsa. Vodka vodka beluga, vodka vodka beluga.
Dur bir dakika. Çok karmaşık. Hı. Arkadaşım Yusra bana şöyle bir kolye almış, ikili. Çok güzel, çok beğendim. Teşekkür ediyorum onlardan. Ona oradan yalnız. Ona buradan teşekkür ediyorum. Sonra diğer hediyelerim bir kolinin içinde. Var ya, yerim ben hepsini. Gerçekten. Evet. Buna bakmayın. Annem komiklik olsun diye almış. Başlıyorum. Şu an birazcık kötü duruyorum. O yüzden sileyim. Şimdi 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 şimdi.
Şimdi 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 mi şimdi şimdi. Kızlar güzeller Instagram'da beş kız bir odada istek varsa. Vodka vodka beluga, vodka vodka beluga.
Rujumu da sileyim ki.
Ruj değil bu arada, gloss. İçinde de birkaç dudak ürünü var. Üç tane falan. Deneyelim onları. Şimdi arkadaşım Beyza ve annem yanlışlıkla iki tane aynı ürün almış. Birisi çeyizime, birisi bana. Şaka. Bunlar eskiyince onu açacağım veya belki ben Beyza'nınkini açtım. Belki anneminkini kuzenime verebilirim. Belki. Yani. Sonra annem bana saç spreyi almış. Gerçekten ihtiyacım vardı. Diğeri bitmişti. Bakayım nasıl kokuyor. Aynı kokuyor. Reis şüphelendi. Sonra arkadaşım Beyza bana böyle altılı saç lastiği almış. Yerim ben hemen. Sonra arkadaşım Beyza bana böyle bir fırça almış. Ben bunu kesin farda kullanacağım veya highlighter'da. Çünkü çok güzel. Çok yumuşak. Denememiştim. Devam ki. Ay dur, açılmadı. Ben annem hediye almadı sanıyordum. Annem bana Advent Calendar yapmış. Hatta onun videosu var, belki atarım. Sonra annem bana böyle bir allık fırçası almış. Annem üçlü yüz maskesi seti almış. Gerçekten çok güzel duruyor. Çeşitlerine bakmadım, bakalım. Aydınlatıcı, tüm cilt, aydınlatıcı, canlandırma etkili, ferahlatma etkiliymiş. Hiç denemedim bu maskeleri, deneyeceğim. Ben bu markanın saç maskesini kullanıyorum. Açıkçası çok güzel yani. Güzel yani. Yani güzel. Çok güzel. Sonra Beyza bir tane saç maskesi. Annem iki tane saç maskesi almış. Üç tane saç maskem oldu. Sonra bende bundan var. Şöyle simli. Benim simli şeylere zaafım var. Ve annem simli tutturmuş. Deneyelim mi?
Çok güzel. Mükemmel değil mi? Üstümde bu koli var. Şimdi bunu silelim çünkü bir tane daha, iki tane daha var. Çok güzel ya. Beaulis'teki glosslardan güzel, en güzellerinden biri bu. Ben bunu çok seviyorum. Koleksiyonunu bile yaparım yani. Sonra annem bir tane el kremi almış. Gerçekten harika kokuyor ve harika nemlendiriyor. Tam okula götürmelik. Okula götüreceğim ama kimseye vermeyeceğim çünkü annemden hediye. Bunlar bitince atmayacağım. Hatta bu kolyeyi de hep saklayacağım. İçine koyarım ana. Sonra arkadaşım bana böyle bir arkadaşım Melike. Ben size arkadaşlarımın ismini söyledim değil mi? Evet. Arkadaşım Melike bana böyle bir Stitch'li sticker almış. Arkadaşım o çok galiba adını söylenmesini istemiyordu. O yüzden söylemeyeyim. Ne olur ne olmaz. Hatırlamıyorum ama gene de. Arkadaşım bana böyle bir tane çerçeve almış. İşte bizim fotoğrafımızı koyarsın dedi. Ben de tamam dedim ve buna o ikimizin, onunla ikimizin fotoğrafını koyacağım. Sonra annem bana böyle bir şey almış, oje almış ve rengi çok güzel. Tam gündelik. Çok beğendim. Bir de ojelerde şöyle bir şey var. Koyu renkliler çok zor kuruyor. Mesela şu iki renk çok zor kuruyor. Bak açılmıyor. Ay. Şu iki renk çok zor kuruyor ama açık renklerim çok hızlı kuruyor. Mesela bu iki dakikada falan kurudu. Sonra arkadaşım Beyza bunu babaannesi seçmiş. Böyle bir oje almış. Hı. Annem bana böyle bir vücut spreyi almış ve o kadar güzel kokuyor ki. Sıkalım. Böyle. Beden dersi olduğu gün bunu götüreceğim çünkü ter kokmaktan nefret ediyorum. Sonra hii, İnşallah düşmemiştir. Heh. Arkadaşım Asmin bana böyle bir küpe almış. Teşekkür ederim. Sonra arkadaşım Melike bana şey almış. Kar küresi almış.
Ona buradan gene teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Hepinizi öpüyorum. Aa, Beyza'nın Kafkas tacı burada kalmış. Neyse. Şöyle böyle bir, bunu arkadaşım Dilbe aldı. Böyle bir deniz kabuklu ve deniz yıldızı olan bir kolyeyle böyle bir deniz kabuklu bileklik. Çok güzeller. Sonra arkadaşım Beyza bana böyle bir gloss almış. Deneyelim. Denedim bu arada, çaktırmayın. Siz de görün diye tekrar. Aşırı güzel çilek kokuyor. Ay burnuma değdi. Ama bir yandan da şey gibi kokuyor. Hani bu çilekli ilaçlar oluyor ya pembe. Onun gibi kokuyor ve ben onun kokusunu çok seviyorum. Bu sonradan pembeleşiyor mu? Evet. Ama olsun, kullanırım çünkü çok güzel. Ve ben o gloss'u istiyordum. Orada. Sonra arkadaşım Elçin bana ayarlanabilen şöyle bir bileklik almış. Çok güzel. Mük. Sonra bir de Beyza ek olarak şöyle bir kitap ayrıcı koymuş. Kitap okurken kullanacağım onu. Ve annem kutu gidebilir artık çünkü hepsi bitti. Hepsi bitmedi de. Yani bitti. Kutudakiler bitti. Lipstick yani ruj. yüz yirmi Studio Mocha. Beaulis Fun. Lip Note serisi. Beaulis Fun ve Beaulis çok güzel şeyler üreti-, üretiyor. Ve ben hani makyaj malzemelerimin yarısı Beaulis markası. Beaulis Fun da var içinde. Şöyle bir ruj deneyeceğiz şimdi. Ve arkasında şöyle bir sünger var. Ben böyle rujları Kore'de görmüştüm. Ve Beaulis Fun üretmiş. Yeah. Sürüyorum, tamam mı? Çok koyu, dalga geçmeyin. Biraz koyu. Ama ben bunu fazla sürmem, şu an biraz fazla oldu. Ve burasıyla fazlalığını da alabilirim.
Biz Beyza ile bir keresinde gratis'e gitmiştik. Ben de o zaman Like It'ın bir tane şeyini almıştım. Gloss'unu almıştım. Ve bunu görmüştük ve çok merak etmiştik. Acaba bu ne diye. Ben demiştim ki galiba ruj bence demiştim. Ve çalışana sormuştuk. O da ruj demişti. Ve çok güzelmiş gerçekten. Çok güzel bir dokusu var. Hani şu an gelip dokunabilseniz yani. Bunu da siliyorum. Var ya, bugün öyle komik şeyler çektik ya. Ablanız pasta üfletti. Üf, üflet, üfledi. Ay Türkçem bozuldu. Bir şey daha var. Bir değil hatta üç. Çantamı getirmek zorunda kaldım. Neyse. Arkadaşım Melike bana kıskaç toka almış. Bunun bende altın rengi var. Sonra bizim sınıfta Aras var. Biz onunla böyle kanka gibiyiz. Bazen teneffüslerde oturup dedikodu falan yapıyoruz. Dur! Durdu. Böyle bir anahtarlık almış. Ben de çantama taktım. Çünkü neden olmaz. Ve bizim sınıfta bir de Miraç var. Nerede o? Heh. Gözümün önündeki şeyi görmüyorum ya. Böyle bir tane anahtarlık almış. Bunu büyük ihtimalle makyaj çantama takacağım. Bir de böyle bileklik var. Ve ben bunu çok sevdim. Çok güzel de duruyor bence. Neyse. Bu kadardı. Annem Uzak Şehir izliyor. Ben buradan bütün arkadaşlarımı, kızları yani, öpüyorum ve erkekler de dahil. Onların hepsine teşekkür ediyorum. Ee, bu kadardı. Yani keşke e, almasalardı. Hani düşünmeleri, düşünmeleri yeterdi. Keşke kendilerine masraf yapmasaydılar ama yani ben bir şey diyemem. Teşekkür ederim tekrardan. Düşünmeniz yeterliydi. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutma.